Evet, bu videoda iPhone Air'ın kutusunu açıyoruz. Diğer iPhone kutularının aksine burada telefonun inceliğini vurgulayacak şekilde bir kutu tasarımına gitmişler. Elimizdeki iPhone Air'ın 512 GB'lık versiyonu 1 TB'a kadar seçenek opsiyon bulunuyor. 5.6 mm kalınlığında ve 165 gram ağırlığında diyeceksiniz belki ama ben hafifliğinde demeyi yeğlerim. Çünkü gerçekten çok ince bir telefon. Kutudan çıkan tip C kablo bu dokumalı olanlarından. Sim iğnesi de yok. Neden? <laughs> Çünkü iPhone Air sadece eSIM destekli bir telefon. Özellikle Apple'ın devamında da Samsung'un öve öve bitiremediği titanyum malzeme bu telefonda da kullanılmış. Neden? İnce hafif telefon sağlamlığıyla alakalı endişe duymayın diye titanyum malzeme kullanmışlar. Şimdi bu telefonu patron satın aldı. Apple'dan gelmedi. O yüzden çok cesur davranamıyorum. Kusuruma bakmayın ama Jerry Everything kanalındaki o videoya bakabilirsiniz. Çok sağlam çıktı bu telefon. Neden titanyuma özellikle vurgu yapıyorum? Sebebi şu arkadaşlar. 17, 17 Pro, 17 Pro Max'te alüminyum malzeme kullanıldı. Neden? Isı iletim kabiliyeti, ısıyı uzaklaştırma kabiliyeti çok daha yüksek bir malzeme. 17 Pro ve Pro Max'te özellikle boyanın soyulması ile alakalı iddialar olduğu için ben kılıfı çıkartıp kullanmaya devam ettim ama henüz bir çizik oluşmadı. Bu yalan dolan bir haber değil. Evet, kullanıcıların başına gelebiliyor. Henüz benim başıma gelmedi. Herhalde ben çok dikkatli kullandım. Lakin iPhone Air'da böyle bir şeyden yana endişe etmenizi gerektirecek bir malzeme yok. Telefonu ilk elinize aldığınızda evet ince olduğunu hemen kabul ediyorsunuz ama ağırlığı konusunda diyorsunuz ki ya normal bir telefon ağırlığında mı acaba? Hemen yanına iPhone 17 Pro'yu koyuyorum ve diyorsunuz ki tamam, bu gerçekten hafif bir telefonda. Yani bir kıyaslama yapmanız gerekiyor aslında. Tabii ki bu inceliğin ve hafifliğin de bir bedeli var, ona geleceğiz. Tabii ki Apple'ın çok umurunda olmayacak ama kurulum ekranındayken ekranın parlaklığını, ışığını ayarlayabilmek güzel olurdu. Her zamanki gibi bir iPhone'dan diğer iPhone'a geçmek çok çok kolay. Şunu yapmam yeterli. Titanyum deyince aynı malzeme, aynı görünüm diye aklınızda canlanabilir ama öyle değil. Hani sınıfları değişmekle beraber görünüşleri de, yani o son katmanın verdiği görüntü de çok değiştiriyor olayı. Sol tarafta arkadaşlar 16 Pro var. Sağ tarafta Air var. Parlaklığına bakın mesela Air'ın. Yani paslanmaz çeliğin hissiyatına da görünümüne de çok daha yakın. Evet, parlak olduğu için çok daha fazla parmak izi tutacak ama paslanmaz çeliğe benzeyen görünüm, hissiyat benim daha çok hoşuma gidiyor. Titanyumdan da alüminyumdan da. 6.5 inçlik bir ekranımız var. Ekran 3000 nite kadar çıkabiliyor. Parmağımız başından sonuna uzanıyor mu? Elimizde biraz hareket ettirmemiz gerekiyor. 1600 nit ekranın tamamı için geçerli. 3000 nit HDR içeriklerde ekranın küçük bir kısmı için geçerli. Ekran kasa oranı olarak baktığımızda %89.9 ekran kasa oranı. Şöyle yakından da göstereyim. Hani arada gözle görülür bir fark bence yok. Ceramic Shield 2 ile beraber korunmakta. Harbiden burada da çizilmeye karşı yine Jerry Everything kanalında yapılan bir test var. Yani çizilmeye karşı en dayanıklı ekranlardan bir tanesini de koymuşlar. Yani ince telefon yapalım, Taşınabilir olsun, hafiflik olsun ama işte dayanıklılık olmasın. Yok. Yani ince ve dayanıklı bir telefon yapmışlar. Peki masa üstünde yalpalıyorum. Masaya koyduk, bir şeyler yapacağız diyelim. Evet, yalpalıyor. Arkasındaki kamera adasının boyutunu ve şu tek kamera çıkıntısını düşündüğümüzde dengeleyecek bir şey yok sonuçta. O yüzden biraz yalpalıyor. Ağırlıklarını elimde tarttığımda aynılar. Herhangi bir fark hissetmiyorsunuz. Kağıt üstünde de şöyle bir durum var. S25 Edge 163 gram ağırlığında, iPhone Air ise 165 gram ağırlığında, 2 gram daha ağır. Ama kalınlık tarafında S25 Edge 5.8 mm kalınlığında, iPhone Air ise 5.6 mm kalınlığında. Yine gözle görülür bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. Benim canımı sıkan asıl fark ise şu: S25 Edge stereo bir kurulumla geliyor. Yani hem üstünde hem altında birer hoparlör bulunuyorken iPhone Air'ın bir tane hoparlörü var. Yani seneler sonra tek hoparlörlü bir telefon görmüş olduk. Hadi onu geçtim. S25 Edge'de 3900 mAh'lik bir batarya varken iPhone Air'de ise 3149 mAh'lik bir batarya var. Yani benzer boyutlar, benzer kalınlıklar, benzer ağırlıklar ama batarya kapasitesi çok farklı. Deklanşör butonunu eksik etmemişler. Aynı zamanda bir aksiyon butonu var. Ben yine sessize almak için kullanıyorum çıktığından beri. Ama şu deklanşör butonu her telefonda olsa keşke. Arkası buzlu cam hissiyatı vermekte. Hiç fena bir hissiyat değil ama ince hafif telefon olduğu için elden daha kolay çıkabilir endişesi yaşayabilirsiniz. Evet, o yüzden biraz daha dokulu bir şey belki olabilirmiş. Yani şart değil de belki. Air'ın da ekran ışığını fullledim. S25 Edge'in de ekran ışığını fullledim. Ama ve lakin bakın beyazda Air çok daha canlı gözüküyor. Ekran ışığı şiddeti daha yüksek. Ama bayağı bir ton farkı var. S25 Edge birazcık daha maviye kaçıkken ki doğal modunda, canlı modunda değil. Air'da da True Tone kapalı. Evet. Ton farkı var. İki telefonu da aynı anda şarjdan çekmeme rağmen S25 Edge şu anda %99, Air ise %100. Air'ı da bütün uygulamalarımı yükledim bu arada arkadaşlar. Ve şimdi görelim bakalım test sonucunda şarjları kaç kalacak, performans farkı ne?
Test sonuçlarına baktığımızda S25 Edge'de Snapdragon 8 Elite bulunmakta, iPhone Air'de ise A19 Pro bulunmakta. Sadece GPU tarafında bir çekirdeği eksik, yani iPhone 17 Pro ve Pro Max'teki A19 Pro ile Air'dekinin tek farkı aslında bu. Çalışma frekanslarında da bildiğimiz kadarıyla bir değişiklik yok ama tek çekirdekte A19 Pro yok etmiş. Çok çekirdekte ise S25 Edge önünde ama çok ufak bir farkla. İnce ve hafif telefonlardaki en büyük endişemiz batarya konusunda ise S25 Edge %96, iPhone Air ise %99. Boştaki çalışma sıcaklıklarına baktığımızda 33 derece civarı S25 Edge, iPhone Air ise 32,5 derece civarı. Ekran ışıklarımız full, Air %97, yine ekran ışığı S25 Edge'de de full %95. Başla. Ama S25 Edge çok daha hızlı bir şekilde teste başladı. S25 Edge %93'te, Air ise %95'te. Skorlar çok çok farklı. S25 Edge çok daha önde gözüküyor. Hem aldığı kare saniye hem de toplam skor anlamında. Edge %93, Air %95. Şimdi stres testi başlatıyoruz. Bu arada ekran ışıkları yine full. Air'da 1649 en iyi döngüde, Edge'de ise 1119 en iyi döngüde. En düşük döngü skoruna baktığımızda Air'da 977, Edge'de ise 658. Stabilite sonucuna baktığımızda Air %59.3, Edge ise %58.8 olarak seyretmekte. Air'ın ilk skorunu görüyorsunuz. İkinci döngüde çok ciddi bir şekilde performans düşmüş. Sanki Yonga kendini belli bir noktada limitlemiş gibi gözüktü bana. Edge'e bakıyorsunuz, daha yavaş yavaş düşüyor. Yani ısı ve performans o aradaki dengeyi yavaş yavaş kuruyor. Burada bir limitleme söz konusu gibi tekrarlıyorum. Edge'de ise daha doğal bir süreç var gibi. Güç tüketimi grafiğinden de bu yonganın çok kasıtlı bir şekilde limitlendiğini aslında görebiliyorsunuz. Bu bir kanıtlayıcı olmuş oldu. Edge'e bakıyorsunuz. Orada öyle çok ani sıçramalar veyahut performansı çok değiştirecek bir limitasyon yok. AI performansı çok çok önemli çünkü lokal olarak bir şey çalıştırmak istediğinizde bu hız farkı belirgin bir şekilde önünüze çıkıyor. Geekbench'in AI testini yapalım.
Yapay zeka performansı tarafında çok ciddi bir fark oluştu ama Snapdragon 8 Elite'in de mobil dünya için söylüyorum bakın. Yani uzun zamandır hayatta olduğunu unutmamak lazım. Snapdragon yani Qualcomm tarafından bir cevap gelmesi gerek ki A19'la hani hakkaniyetli bir kıyaslama olsun. A19 Pro yani bir yerde 2 katı, bir yerde 4 katı skor farkı atmış. Durum bu. Air'ın şarjı %73, ekran ışığı full. Edge'in %75 şarjı ve ekran ışığı full. GPU performansını test edelim. Saf GPU performansı nedir sorusunun cevabı işte bu tablolarda. Aztec Ruins ilk teste baktığımızda 71 kare saniye almış Edge. Air'e baktığımızda ise 41 küsür kare saniye almış. Arada çok ciddi bir fark var. 4K testinde ise 22 kare saniye almış Edge. Air ise 16 küsürlerde. Yani saf GPU performansı olarak Edge daha iyi gözüküyor. Ekran çözünürlüğüne bağımlı ve bağımsız testleri detaylı bir şekilde kıyaslamak lazım. Neden? Car Chase testinde Edge Snapdragon 8 Elite ile beraber 81 kare saniye almış. Air ise A19 Pro ile beraber 51 kare saniye almış. Ama ne zaman ki 1080p testine geliyoruz, 94 kare saniye almış Snapdragon 8 Elite, A19 Pro ise 90 kare saniye almış. Aslında birbirlerine oldukça yakın çıkmışlar. Lakin genel manada Snapdragon 8 Elite'li S25 Edge GPU anlamında daha iyi başarım ortaya koyuyor. Bütün testler bittikten sonra şarjlarına baktığımızda S25 Edge %62, Air ise %60 şarjla beraber yoluna devam ediyor. Bu neyi gösteriyor? S25 Edge 3900 mAh bataryaya sahipken Air 3149 mAh'lik bataryaya sahip. Yani enerji verimliliği anlamında A19 Pro belli ki daha başarılı arkadaşlar. Bunu es geçmiyoruz. Air'ın kamerasına geldiğimizde 48 megapiksellik 1/1.56 inç bir sensörden bahsediyoruz. F1.6 diyafram açıklığı ile geliyor. 26 milimlik aslında bir kamera var burada. OIS destekli, ACE'den de faydalanabiliyor tabii ki, ikisini aynı anda kullanıyor. Burada herhangi bir eksiği yok iPhone 17'den. Yani iPhone 17'de gördüğünüz kameranın aynısı. Ama mesela 17 Pro Max, yani onun kamerasıyla aynı kamera mı bu? Hayır, değil arkadaşlar. 1/1.28 inçlik bir sensör var 17 Pro Max'te ve aynı zamanda f1.8 diyafram açıklığı ile beraber gelmekte. Yani Pro Max'in ana kamerasından gördüğünüz aynı sonucu buradan alamazsınız. Ben çoğu çekimimi ana kameradan yapan birisiyim. Geniş açıyı mesela pek kullanmam ama mesela telefotoyu çok sık kullanıyorum aslında. Günlük çekimlerim olsun, dışarıda yaptığım çekimlerde olsun. Yani bana telefoto lazım diyorsanız eğer Air sizin için olmayabilir. Şu anda S25 Edge'in arka kamerasına geçtim. 1x'teyim. 0.6x, 1x, 0.6x. Bunda biliyorsunuz telefoto kamerası bulunmamakta arkadaşlar. Dijital olarak zoom yapıyor aslında. Zoom performansını da görün ne kadar keskin veya değil. En azından 0.6x ile 1x arasında böyle bir kare düşmesi gibi bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Renk kimyası biraz değişiyor.
Bir de çektiğiniz şeyin pozisyonu bir tık değişiyormuş gibi gözüküyor. Tabii ki lens farkından kaynaklanıyor bu. Yapabilecek bir şey yok. Şu anda Air'ın ana kamerasına geçtik. Zaten başka bir kamera yok. 1x, 2x yapabiliyorsunuz ve yakınlaştırabiliyorsunuz dijital bir şekilde. Keskinliği ne kadar iyi, stabilizasyonu ne kadar iyi bunu görmenizi isterim. Hani ben birazcık daha sıcak bir profil görüyorum. Fotoğraf profilini de aslında değiştirmedim. Yani standart profilde kalmasını sağladım. Daha canlı, daha soğuk çekmesini sağlayabiliyorsunuz aslında. Günün sonunda bu telefonu siz kullanacaksınız. Çektiğiniz şeyin yani sizin hoşunuza gitmesi gerek. Benim hoşuma gitmiş gitmemiş o çok mesele bence değil. Önemli olan sizi memnun edip etmemesi. Ön kamera ise aynı 17, 17 Pro, 17 Pro Max hepsinde aynı Center Stage destekli kamera kullanılmakta. Kare bir sensöre sahip aslında. F1.9 diyafram açıklığı ile beraber geliyor. 20 milimlik geniş açı olarak geçen bir kamera bu. 18 megapiksel çözünürlüğünde. En güzel özelliği de telefonu dikey tutarken yatay videolar çekebiliyor oluşunuz. Bence çok çok değerli bir özellik. Telefon değiştirmeye sebebiyet verecek bir özellik bence bu yeni nesil öz çekim kameraları. Şu anda beni Apple iPhone Air'ın kamerasından görüyorsunuz, mikrofonlarından dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım, sessiz bir ortamdayım. Böyle bir ortamda size ulaşan görüntü, ses nasıl derim. Odaklama performansını da hemen şöyle, aynı zamanda hızında herhangi bir sıkıntı yok. Yani stabilizasyonu konusunda da Center Stage'li Air kadar iyi değil gibi gözüküyor ama benim ne kadar ayrıldığım, dinamik aralığı, yüzümü ne kadar parlatıp parlatmadığı, bunlar çok önemli konular. Çünkü yani iyi ışıklandırmalı bir ortamdayım. Apple Intelligence geç de olsa geldi, bir deneyelim. Bana Apple iPhone Air'ın fiyatını söyleyebilir misin? Bana linkler vermeye devam ediyor. Aynı şeyi Edge'de deneyeceğim. Bana Apple iPhone Air'ın fiyatını söyleyebilir misin?
Apple iPhone Air'in başlangıç fiyatı 97.999 TL'dir.
Şöyle düşünün, algılamaya başladığında en başında ekstra konudan bağımsız birkaç kelime olmasına rağmen ne sorduğumu anladı ve buna göre takır takır cevap vermeye devam etti. Zaten Apple Intelligence için beta diyor. Yani henüz tam bir sürüme geçmiş değil ama bunun gibi basit bir konuyu dahi ChatGPT'ye başvurmadan anlatamıyor, söyleyemiyor. Bu iki telefonda Wi-Fi 7'li, evimde gigabit internet altyapısı var, bir mesh Wi-Fi sistemi var. Mümkün olan en iyi sinyali aslında şu anda bu telefonlara yolluyorum. İndirim hızında 489 megabit, yükleme hızında ise 56.9 megabit aldı. Air ise indirmede 588, yüklemede 52.8 megabit aldı. Burada ikisinin de Wi-Fi 7 olduğunu söylemiştik ama bu bir standarttır. Anten kurulumu çok çok önemlidir. Dolayısıyla Air'ın aldığı sonuçlar daha iyi ama ve lakin Air'da şöyle bir fark da var. Bataryadan mümkün olduğunca verimli bir şekilde faydalanabilmek adına Apple kendi modemini geliştirdi ve bu telefonda kendi modemini kullanıyor. Böylelikle Apple iPhone Air'ın kutusunu açmış olduk. İlk kıyaslamalarımızı da yaptık arkadaşlar. Genel bir fikir sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Tabii ki detaylı bir inceleme videosu gelecek. Bu bir kutu açılışı videosuydu. Evet, daha detaylı bir şeydi ama kutu açılışı olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Tahmin ettiğim kadar kötü bir batarya performansı ortaya koymadı bence. Rakibiyle eş seviyede gittiği, geride kaldığı veya önünde seyrettiği noktalarda oldu. İnce hafif telefona ben varım açıkçası. S25 Edge'i de beğenmiştim. Air'ı da beğenmedim değil. Sadece şu hoparlörün tek oluşu benim yani canım sıkan şeylerden bir tanesi oldu. Batarya kapasitesinin daha fazla olabileceğini de açıkçası düşünmüştüm. Yeni yapının getirmiş olduğu artılar ve eksiler var maalesef. Bunlar detaylı incelemede ele alınacak şeyler zaten. O yüzden tekrarlıyorum, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlardan sorun. Mümkün olduğunca, vakit bulduğumca bütün hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.